Yok. Biz insanız. İnsancıl bir şekilde yaşamak için taleplerimizi dile getirmek için burada toplandık.
Kazanacaksa Develi kazansın. Diyafon yok mu diyafon?
Arkadaşlar, sayın Develili hemşehrilerimiz, abilerimiz, ablalarımız, bugün burada toplanmamızın sebebi yaklaşık dört yıl önce faaliyete geçmiş olan Öksüt Madencilik Develi Altın Madeni'nin halihazırda işçilerine sunmuş olduğu hakların yetersiz olmasıdır. İşçilerine verdiği maaş ücretleri gülünç bir rakama sahiptir. Burada işçiler maden işçisi olmasına rağmen ölüm riskiyle, kaza riskiyle her an burun buruna yaşamasına rağmen piyasada bir şoförün, bir operatörün ya da herhangi birinin aldığı maaşın çok çok düşük altında maaş almaktadır. Sendikal haklarımız var mı? Var. Ama alabiliyor muyuz? Hayır. İstiyor muyuz? Evet. Sendikal haklarımız yok. Sendika talep ediyoruz, gelmiyor. Özür dileyerek söylüyorum. Burada işçilerin aileleri, akrabaları şunu iyi dinlesin. Madende çalışma şartlarını bilmediğiniz için madeni çalışılabilecek çok güzel bir yer olarak görüyor olabilirsiniz. Ama öyle değil. Örnek mi istiyorsunuz? Altın madeninde çalışma sahasında bir buçuk senedir, özür dileyerek söylüyorum, tuvaletimiz yok. Var mı? Yok. Bir buçuk senedir defalarca dile getirdik. Defalarca kez Zamakkala isimli uygulamayı hayata geçirdik. Sözlü ve yazılı olarak taleplerimizi dile getirdik. Hiçbir zaman hayata geçmedi. Geçti mi? Geçmedi. Ses sistemi yok.
İyi abi, böyle iyi.
Bir de abi yazın çalıştırıp kışın çıkarıyorlar.
Develi, Develi'de bu altın madeni bizim dileğimiz inşallah beş değil, on değil, yüz sene sürer. İnşallah sonsuza kadar sürer. Ki Develi halkı kalkınır. Ama bu şartlarda madende çalışan herhangi bir işçinin, aranızda bizi dinleyen esnaf abilerimiz var. Bu şartlarda hiçbir işçi herhangi bir esnafa gidip gönül rahatlığıyla alışveriş yapamıyor. Yapabiliyor musunuz? Hayır. Burada hiçbir işçinin evine ayda değil belki iki ayda bir denk gelirse et giriyor. Haricinde tavuk alabilmek için belki aylığı bekliyoruz, öyle mi? Evet. Peki biz bunu hak ediyor muyuz? Hayır. Hakkımızı istiyor muyuz? Evet.
Bizim burada Develi'nin büyükleri, Sayın Sayın Kaymakamımız, belediye başkanımız ve kanaat önderlerimiz. Lütfen elinizi vicdanınıza koyun. Bugün Develi kan ağlıyor. Bugün Develi hakkını istiyor. Develi'de kazanılacak her kuruş, işçinin maaşına yapılacak her zam Develi'ye yansıyacak. Develi'nin kasabına, manavına, Develi'nin en küçük esnafına yansıyacak. Biz üç harfli zincir marketlere gitmektense kendi esnafımızın dükkanına gidip alışveriş yapmak istiyoruz. Ama yüzümüz kaldı mı?
Sayın abilerim, şimdi Ankara'dan gelen yetkili bir abimiz, bizim müdürümüz. Kendisi şu an bizim sunmuş olduğumuz hakları Durmuş Ali okuyacak. Bize söylediği cevap, Sayın Başkanlar siz de dinleyin. Develi'nin iftiharısınız bak. Bizi ezdirmeyin bunlara. Adam böyle şartlarda çalıştıran varsa aha kapı diyor.
Evet.
Şu an dört yüz tane kardeşim işsiz, bak dört yüz tane.
Bizi, bizi memleketimizden kovmaya kalktı.
Şu ceketi üstümüze giydik, biz alnımızın teriyle para kazanıyor. Kimse bize orada meydan okumasın.
Bakın arkadaşlar.
Bizim memleketimizin yeridir, bizim toprağımızdır. Burada Yunus Başkan'ın da kardeşi çalışır, ben de çalışırım, bu kardeşim de bekleyen bu kardeşlerimiz de çalışabilir. Ama sadece Develi çalışır. Dışarıdan adam geliyor, seslenmiyoruz. Adamlar bizi üstü örtülü her türlü tehdit ediyor bak.
Ekmeğimizle tehdit ediyorlar bizi.
Ekmeğimizin altına seslenemiyoruz. üç bin iki yüz liraya beni esir aldığını zannediyor. Bugün dört yüz kişi adam kapıyı gösterdi, dört yüz kişiyi gönderdi. Biz de buraya geldik. Affınıza sığınıyorum. Büyük başkanlar buradasınız. Buna bir tepki gösterin. Kaymakam Bey buna bir tepki göstersin. Bak belediye başkanı bizim bizim Develi distribütörümüz, bizim bir büyüğümüzdür. Gidecek orada bu anlaşmayı yapacak. Yapamıyorsa İmdat Başkan sağ olsun aradı. Her türlü görüşmeyi yapıyor. Kaymakam Bey de gelecek. Genel müdür de buraya gelsin. Bu anlaşma buradaki büyüklerin ve kardeşlerimin, ablalarımın gözünün önünde olsun. Yoksa bu iş sürmeyecek. Allah razı olsun.
Arkadaşlar bir dakika. Bir saniye, özür dilerim. Özür dilerim. Bir saniye. Bir saniye. Tamam, bir saniye. Özür dilerim. Öncelikle yıllarca hakkı yenmiş ve unutulmuş olan işçilerin talepleri okunacak. Burada bugün işçi konuşacak. Burada yönetici dinleyecek. Öyle mi arkadaşlar?
Bakın.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Dinleyelim.
Lütfen beni bir dinleyin. Ben iki buçuk yıldır orada çalışıyorum güvenlik görevlisi olarak. Sizin gibi hak aradım, iki kişi beni işten çıkarttılar.
Evet.
on beş gündür işsizim ben ya.
Evet. Bakın ben onu ben ben onu söyleyecektim.
Ne olur beni de bir dinlesinler. Beni de bir dinlesinler.
Bakın arkadaşlar.
Beni de bir dinlesinler ne olur.
Bakın. Bakın arkadaşlar bir saniye. Kendi aramızda konuşmayalım. Söylediğimiz her şey anlaşılsın. Arkadaşımız mağdurlarından, madenin mağdurlarından biri. Develi halkının maden hakkında, bir saniye abiciğim gel.
Vallahi ben de geleyim ya.
Develi halkının maden hakkında bildiği birçok yanlış var. Doğru olarak biliyor. Ben bunları sıralayacağım. Durmuş Ali abiciğim. Söyledim ben, söyledim. Arkadaşlar biraz lütfen açılalım. Lütfen arkadaşlar. Herkesin maskesi ağzında.
Direkt karakola gelemedim. Aslında nacizane şöyle bir dilekçe yazmıştım.
Süre elden verecek.
Açıklama yapmak için.
Arkadaşlar lütfen ne konuştuk?
Direkt buraya indiğimiz için gelemedik.
Lütfen abi siz de. Lütfen, lütfen. Abi aşağı açıl abicim lütfen, lütfen.
Açılın beyler, açılın, açılın. Açılın biraz.
Tamam abi. Kesinlikle taşkınlık yok.
Kesinlikle öyle bir şey yok müdürüm.
E, kesinlikle öyle bir şey yok. Ya biz sözlü olarak bir hazırlamış Sabri Sosun Durmuş Ali Yeşiltepe.
Hep beraberiz.
Arkadaşlar.
Sosyal mesafemizi koruyalım.
Numaranızı
Ya komiserim, ekmeğinin derdine düşmüş insandan taşkınlık çıkmaz ya.
beş
Bunlar alın terinin
Sosyal mesafemizi koruyalım. Hastalık devam ediyor. Arkadaşlar lütfen.
Hayır.
Sosyal mesafemizi koruyalım.
Bir saniye abi, özür dilerim, ben söyleyeyim. Arkadaşlar ne konuştuk? Sus abi. Ne konuştuk? Biz Develi'yi temsil ediyoruz. Biz taşkınlık istemiyoruz. Biz kimsenin kalbinin kırılmasını istemiyoruz. Biz hakkımızı haklı ve be beyefendi bir şekilde istiyoruz dedik. Burada taşkınlık yok. Burada argo kelime yok. Kırıcı sözler yok. Lütfen daha önce konuştuğumuz gibi, anlaştığımız gibi sosyal mesafeye dikkat edelim. Maskelerimizi takalım. Gelişmeleri olduğumuz yerden can kulağıyla takip ederek süreci devam ettirelim.
Açılın beyler, biraz açılın, açılın, açılın.
Abicim bizim sana şunu söyleyeyim. Bizim bir talebimiz yok, on dört tane talebimiz var. İşveren sadece bize bizim bilgimiz olmadan oldu bittiye getirip maaş zammı yaptı kendi kafasına göre. Biz dört ay önce, biz dört ay önce bir talepte bulunduk. dört aylık süreyi değerlendirmek yerine oldu bittiye getirip bize piyasanın çok çok altında riskli bir yerde çalışıyoruz.
Arkadaşlar şu alana bir açılalım. Sosyal mesafemizi bir koruyalım. Hastalık devam ediyor lütfen. Böyle birer adım daha atalım.
Yeterli değil. Biz bu konu hakkında hakkımızı aramak için geldik buraya. Kamuoyuna bil, kamuoyunu bilgilendirmek için geldik.
Şöyle bir jandarmayla şunla bununla şeyimiz yok.
Bir gün önceden Kaymakam Bey'e bildirdik. Evet.